Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
Arkadaşlar merhabalar herkese. Ee, bugün yine değişik bir ürün, yani benim için değişik bir ürün e, incelemesiyle beraberiz. E, bir önceki videoda da bir seramik kesme makinesi incelemiştik. E, bu aralar nedense e, ilgi alanım dışında ürünler inceliyorum e, genelde. Yani şöyle izah edeyim. Bunda e, bir önceki videoda dediğim gibi bir seramik kesme makinesi incelemiştik. Kendim bir seramik işi yaptım. Kendi evimde, banyomda. E, buna bağlı olarak da banyoda e, hazır tadilata girmişken e, lavabonun da yerinin e, değiştirmeyi düşündük. E, zaten niyetimiz vardı, işte seramik işini e, bir ustaya yaptırabilseydik, işte bir tesisatçı da çağırıp açıkçası e, lavabonun da yerini değiştirecektik. E, ama seramik işini e, ustadan dolayı biz kendimiz yapınca e, bu tesisat işini neden yapmayalım diye düşünüp <laughs> böyle bir e, plastik boru kaynak makinesi edindim arkadaşlar. E, bu ürünle ilgili ekstra bir durum daha var. Onu da şöyle izah edeyim. E, ilk kez almış olduğum ürünler içerisinde ilk kez e, internetten daha uyguna bulabildim e, yaşadığım şehirde. Ben Eskişehir'de yaşıyorum. E, yani bu ürünün internette iki yüz lirayla üç yüz lira arasında e, fiyat değişen fiyatları var. Ben e, yüz elli liraya bulabildim bu ürünü yaşadığım şehirde ve aldım. E, açıkçası güvendiğim bir yerden de aldım. Ürünün e, sağlamlığı konusunda bana e, garanti verdi. Yani herhangi bir sorun yaşamazsın, sıkıntı yaşamazsın, uzun süre kullanırsın gibisinden. Zaten e, ben uzun süre kullanacağımı da düşünmüyorum. Sadece bir iki metrelik bir e, boru uzatma işim var. Bu işi de yapabileceğimi düşünüyorum. Yani her zaman söylediğim gibi ben e, işin üzerine atlayan birisiyim. Hani yapamamaktan vesaireden çekinen, korkan bir insan değilim. Denemekten zarar gelmez. Nihayetinde böyle bir ürünü edindim arkadaşlar. Bunu da e, belki ihtiyacı olan, almayı düşünenlere fayda sağlaması açısından paylaşmak istedim. Yani yine dediğim gibi çok fazla bir e, şeyim yok, bilgim yok bu ürünler hakkında ama dilim döndüğünce sizlere ben bilgiler vermeye çalışayım. Arkadaşlar ürün e, Eltos'un T beş yüz iki modeli. Şurada üzerinde de yazıyor zaten. Eltos markasının T beş yüz iki modeli. Bu Eltos markası bildiğim kadarıyla daha çok e, hırdavat alanında, yani işte çekiçtir, pensedir, el aletleridir vesaire üreten bir marka diyebiliyorum ben. Ama böyle bir ürünü de varmış. E, internette baktığım kadarıyla bu ürünle ilgili hiçbir yorum vesaire bulamadım.
Anladığım kadarıyla çok tercih edilen bir marka değil ama e, dediğim gibi benim aldığım yer e, samimi bir arkadaşım ve e, kesinlikle sağlam dedi, yani hiçbir sıkıntı sorun yaşamazsın dedi. Biz de deneyip göreceğiz bakalım. Bu vesileyle de ben e, sizlere paylaşmış olayım. E, bin iki yüz wattlık bir boru kaynak makinesi arkadaşlar. E, termostatlı. Bu arada içi de bayağı dağılmış. Şöyle bir garanti belgesi var. Yani set diye aldık. Daha doğrusu e, bu tarz ürünlerin satılanların çoğusu set diye satılıyor. E, yani set dediğimizin de işte içinde ne var? Su terazisi var. Su terazisi, bir alyanı var. Metresi var. Boru kesme makası var. Bunun dışında da e, yirmi, yirmi, otuz iki yani yirmi, yirmi beş, otuz iki ve kırk milimetrelik boruları kaynatabileceğiniz başlıklar var. Yani setin içerisinde bunlar oluyor. Hani şunlar illaki lazım tabii ki e, başlıkları. Fakat işte su terazisidir, metredir. Bunlara benim ihtiyacım olacağını düşünmüyorum. Çünkü sayısız metrem, su terazim vesaire alyanım var. Arkadaşlar ürün e, bin iki yüz watt çift e, rezistanslı diye geçiyor. Termostatlı. Buradan e, ısısını ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz ısıda otomatik açılıp kapanma özelliği var. Şurada üzerinde kalite kontrolü yapılmıştır diye bir etiket var. Ee, üzerinde de bazı uyarı işaretleri var. İşte elle dokunmayınız, topraklı prizde kullanınız vesaire diye. Burada Made in Türkiye diyor. Yani Türk üretimi. Bakalım e, yani çok fazla kullanmayacağım bir ürün olduğu için e, bakalım yani işimi görecek mi görmeyecek mi? Arkadaşlar şimdi isterseniz küçük bir deneme yapalım. E, ben bu sayede de işi yapıp yapamayacağımız konusunda da fikir sahibi olmuş oluruz. Şöyle ürünün bir ayağı var. Bunu ayağının üzerine koyalım şu şekilde. Bir bismillah deyip prize takalım. Ama e, çalıştırmadan önce şu başlığını takmamız gerekiyor. Şu anda kapalı. Şurada alyanıyla da sıkıştıralım bunu.
Şurada açma kapama anahtarları var. Buradan açıyoruz. Ben şöyle prizimi de açayım. Evet, şu anda ürün çalışmaya başladı. Benim e, gördüğüm kadarıyla ortalama üç yüz derecede çalıştırıyorlar bu ürünü. Bu bir ısına dursun. Arkadaşlar ürün ısınıyor. E, şu anda zannediyorum ki ilk çalıştırmadan kaynaklı olarak bayağı yoğun bir koku var. Yanık kokusu geliyor. Yani muhtemelen şunların üzerindeki e, boyalar yanıyor diye tahmin ediyorum. Şu anda ürün halen çalışıyor. E, derecesine ulaştığında otomatik olarak kapanması gerekiyor. Ben sadece basit bir şekilde şu şekilde bir borunun ucuna T kaynatacağım. Hani deneme amaçlı. Sonuçta ben de ilk kez yapıyorum böyle bir ürünü. Şimdi ürünün kapanmasını bekleyelim. Bu yirmilik P V C boru. Ben şöyle borudan da bir parça kesmek istiyorum. Hem e, kesmi de test etmiş olurum. Şu şekilde bir parça keselim. Bu parçayı da T'ye kaynatalım. Yani gördüğüm kadarıyla zaten çok zor bir işlem değil arkadaşlar. Şu şekilde boruyu kestik. Bunu şu vaziyette buraya kaynatacağız. Yani ben bunlardan fazla fazla aldım. Sonuçta tecrübeli birisi değilim. Bir problem yaşarsam e, elimde yedek bulunması maksadıyla fazla fazla edindim. Zaten çok pahalı bir şey değil. Ürünün evet şu anda kapandı. Termostatı yani yaklaşık üç yüz dereceye geldi. E, ben birkaç video seyrettim. E, gördüğüm kadarıyla çok zor bir işlem değil. E, ortalama yedi sekiz saniye e, kaynak makinesinin üzerinde e, tutup ondan sonra da yapıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu şekilde Bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar burada yine dikkat edilmesi gereken çok fazla baskı uygulayıp e, şu içerisindeki deliği kapatmamak gerekiyor. E, düzlüğüne bakabilirsiniz şu şekilde. Zaten e, erimiş plastik olduğu için direkt olarak birbirine yapışıyor. Ve dediğim gibi şuradaki deliğin kapanmaması gerekiyor. Yani çok fazla bastırırsanız buradan dışarı çıkacaktır. Bu şekilde bir süre bekledikten sonra zaten donma işlemi gerçekleşiyor.
Yani dediğim gibi çok e, zor bir işlem değil. Yani e, bu tarz işlerle ilgilenenlerin kolaylıkla yapabileceği bir işlem ama tabii ki burada e, kalkıp da bir evin komple su tesisatından bahsetmiyoruz e, kolay derken. Yani benim yapacağım işlem sadece e, burada olan çeşmeyi iki metre ileriye kaydırmak. Bu işlemi de yapabileceğimi düşünüyorum açıkçası. E, yine en başta da dediğim gibi hani denemekten korkan, çekinen bir insan değilim. En azından e, başarabildik. Yani şu şekilde ekleme işlemini yaptık. Tabii ki e, her işi işin ehline bırakmak gerekiyor. Çünkü e, ben de elektrikçiyim. E, kalkıp da herkese elektrik işi yapabilirsiniz e, diyemem ama e, en azından bir atıyorum ampul değiştirmeyi, priz e, takmasını veya bir kablo eklemesini e, insanlar bir pense, yan keski, bir elektrik bantı yardımıyla kolaylıkla yapabilir. Yani bu tarz işler için de usta çağırmaya gerek yok açıkçası. E, yani burada tabii ki e, herkes elektrik işi yapsın, herkes su tesisatı işi yapsın anlamında söylemiyorum ama yani denemekten zarar gelmez. E, denersiniz, bakarsınız, e, en azından e, bu tarz işlerle uğraşırken zevk alırsınız. Yani benim düşüncem bu şekilde. Yapabilirsem e, ne mutlu bana. Arkadaşlar ürün bu şekildeydi. En azından bu işlemi de e, başarıyla gerçekleştirdik. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.